Merhaba arkadaşlar. Birinci ünite, ikinci ders, çarpanlar ve katlar, ikinci kısım diyelim. Şimdi 96 sayısının asal çarpanlarını ayırarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazalım diyor arkadaşlar. 96 sayısını hemen şu şekilde yapıyoruz. Verildiği üzere arkadaşlar gördüğünüz gibi 96 sayısının yanına bir tane çizgi yazıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar en küçük asal sayıdan başlayarak kimdi kendisi? 2. 2'ye böldük 96'yı, 48 çıkar. Sonucunu buraya yazıyoruz. Tekrardan 2'ye bölündüğü için bir daha 2'ye bölüyorum. 48'i 2'ye böldüm, sonucu 24 olarak yazdım. Tekrar 2'ye bölündüğü için bir daha yazdım. 24'ü 2'ye böldüm, 12 çıktı. Tekrar 2'ye böldüm arkadaşlar, 6 çıktı. Tekrar 2'ye böldüm, bölündüğü için bu sefer 3 çıktı. 3 artık 2'ye bölünemeyeceği için arkadaşlar tam kalansız bölünemeyeceği için getirdim. Bir daha 2'den sonraki asal sayı olan 3'e böldüm. Nitekim 3'ü 3'e böldüğümüzde sonuç olarak 1'i bulduk. Böylelikle arkadaşlar 96 sayısı buradaki sayıların çarpımına eşit olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane 2 ve 1 tane 3. O da arkadaşlar 2 üzeri 5 çarpı 3 olarak ifade edeceğiz. Şimdi 96 sayısını asal çarpanlarına ayırmış olduk böylelikle. İşte bunların arasından arkadaşlar asal olanlar kimler? Sadece 2 ve 3'ü alıyoruz. Böylelikle 96 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür diyeceğiz. Uygulamamıza bakalım. Burada da arkadaşlar aşağıdaki sayıları asal çarpanlarına ayırarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazın ve bu sayıların asal çarpanlarını belirtin diyor arkadaşlar. Mesela birkaç tanesini seçip yapalım. 100'e bakarsak 100 2'ye bölünür, en küçük asal sayı olan 50 gelecek. 50 tekrardan 2'ye bölünür. 25 olacak. 25 2'ye bölünmez. 2'den sonraki asal sayı 3'e bölünmez. 3'ten sonraki asal sayı 5'e bölünür. 5'e böldüğümüz için de ne diyoruz? 5 kaldı. 5 tekrardan 5'e bölünür. Böylelikle düştük 1'e. Demek ki 100 sayımız 2, 2, 5, 5 diyeceğiz. 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 5. Yani arkadaşlar 100 sayısı bizim için 2 üzeri 2 ile 5 üzeri 2'nin çarpımına eşit. Şimdi bu çarpanların arasından asal olanlar kimler? Sadece 2 ve 5. Demek ki şurada görmüş olduğunuz ifadeye 100 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halidir diyeceğiz. Ama 100'ün asal çarpanları sadece 2 ve 5'tir diyeceğiz. 105'e gelelim, bunu değerlendirelim beraber. 100 2'ye bölünmez. 2'den sonraki asal sayı 3'e bölünür. 100'ü 3'e bölersek arkadaşlar 35. 35 3'e bölünmez. 3'ten sonraki asal sayı olan 5 var. 5'e bölersek bu sefer 7 kalacak. 7 5'e bölünmez. 5'ten sonraki asal sayımız 7 olduğu için 7'ye bölüyoruz ve 1'i bulduk. 1'i bulduktan sonra artık 105 sayımız 3'ün, 5'in ve 7'nin çarpımına eşit. Bu ifadeye arkadaşlar 105'in asal çarpanlarına ayrılmış hali diyeceğiz. İşte burada kullandığımız asal sayılar olan 3'e, 5'e, 7'ye de arkadaşlar 105'in asal çarpanlarıdır diyeceğiz. Diğer ikisi de bize ödev olsun arkadaşlar.
18 sayısının kaç adet pozitif tam sayı böleni olduğunu bulalım diyor arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem oldukça basit. 18 sayısının bölenlerine bakıyoruz. 18 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e, 6'ya, 9'a, 18'e bölünür. Kaç tane arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 6 tane pozitif böleni var. Ama arkadaşlar bu işin bir kolay yolu var. Kolay yolu da şu. 18 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. 18'i 2'ye böldüm. 18'i 2'ye böldüm 9. 9'u 3'e böldüm arkadaşlar 3. 3'ü 3'e böldüm 1. Sırayla işlemi yaptım. 18 sayımız bu durumda arkadaşlar. 18 sayımız buradaki durumda 2 üzeri 1 ile kim oldu arkadaşlar? 3 üzeri 2'nin çarpımına. Şimdi asal çarpanlarını ayırdıktan sonra arkadaşlar üstlere dikkat ederseniz kimdir? 1 ve 2'dir. Bunları birer artırarak bakın 1 artı 1 çarpı 2 artı 1. Birbiriyle çarptığımızda çıkan sonuç arkadaşlar bizim pozitif bölenlerimizin sayısı olacak. Şimdi bunu formülleştirmeye kalkarsak şöyle yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi eğer bir sayının asal çarpanları ayrılmış hali a üzeri x, b üzeri y, c üzeri z ise arkadaşlar x artı 1, y artı 1, z artı 1. Birer tane artırıp birbiriyle çarptığımız zaman asal bölenlerinin sayısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı bölenlerinin sayısını bulun diyor. Hemen 120'yi asal çarpanlarına ayırmamız lazım. 2'ye bölelim 60. Bir daha 2'ye bölelim 30. Bir daha 2'ye bölelim 15. Artık 2'ye bölünmez. 2'den sonraki asal sayıyı 3'e böleceğim. 15'i 3'e bölersem 5. 5'i 5'e bölersek arkadaşlar sonuç olarak 1'i elde ederiz. Şimdi 120 sayısını düşünelim. 120 sayısı bizim için 3 tane 2 olduğu için 2 üzeri 3 çarpı 1 tane 3 olduğu için 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde tarif vereceğiz. Şimdi buradan pozitif tam sayı bölenlerini bulmak istersek 3 artı 1 çarpı diyeceğiz arkadaşlar. 1 artı 1 çarpı diyeceğiz. Tekrardan 1 artı 1. Yani 4 çarpı 2 çarpı 2. Ne çıkar arkadaşlar sonucumuz? 16. Demek ki 120 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı 16'dır diyeceğiz. Bunlar da size ödev olsun arkadaşlar. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazımı 2 üzeri a çarpı 3 üzeri 4 olan pozitif bir tam sayının pozitif bölenlerinin sayısı 30'muş. Biz 30'u nasıl buluyorduk arkadaşlar? Üstlerini birer artırıyorum. A artı 1 ile çarpmam lazım. 4 artı 1'i sonucun 30 olması gerekiyormuş. Buranın 5 olduğunu biliyoruz. 6 ile 5'i çarparsak ancak 30 sonucunu elde ederiz diyeceğiz. Eğer a artı 1'imiz arkadaşlar 6 ise demek ki a sayımız 5'tir. Bize de zaten arkadaşlar ta kendisi soruluyor. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdaki sayıların ayrı ayrı pozitif tam sayı bölenlerini bulalım diyor. Mesela arkadaşlar 25 sayısının pozitif tam sayı bölenleri 1'dir, 5'tir, 25'tir. 8 sayısının pozitif tam sayı bölenleri 1, 2, 4 ve 8'dir diyeceğiz. İkisinin ortak böleni kimdir arkadaşlar? Her iki kümede de bulunan eleman 1. 9 sayısının pozitif bölenleri 1, 3, 9. 2 sayısının pozitif bölenleri 1 ve 2. Bakın ikisinde ortak olan tekrardan kim var? 1 var. Bu sayıların bir tek ortak böleni var. O da 1'dir arkadaşlar. Biz bu hale özel bir isim vereceğiz şimdi. Diyeceğiz ki yukarıdaki örneklerde gösterildiği gibi iki doğal sayının tek ortak böleni 1 ise bu iki doğal sayıyı arkadaşlar biz aralarında asal diyeceğiz. Bakın arkadaşlar aralarında asal olma kavramı, tekrardan şöyle bakalım. Aralarında asal olma kavramı sayılarımızın asal olması gerekmiyor. Mesela 25 ile 8'i gördünüz. İkisi de asal değil ama ikisini ortak aynı anda birden başka bölen sayı olmadığı için aralarında asaldır diyeceğiz. Aralarında asal olan 5 sayı çifti yazınız diyor arkadaşlar. Yazalım mesela? 12 diyelim. 12'nin bölenleri kimdir? 2 ve 3. 2 ve 3'e bölünmeyen bir sayı söyleyin arkadaşlar. 5. Bakın 12 ve 5 aralarında asaldır. 50 yazalım. 50 kime bölünür arkadaşlar? 2'ye ve 5'in katlarına bölünür bildiğiniz gibi. Mesela buraya getirip kaç yazsak biz? 9 yazsak aralarında asal olur. Burada kolay bir yöntem var, onu ben size söyleyeyim. Mesela 15'e 16 derseniz. Ardışık sayılar aralarında asaldır arkadaşlar. Birden başka böleni yoktur. 20, 21, 49, 50. Burada gördüğünüz sayı çiftleri arkadaşlar aralarında asaldır diyeceğiz. Aşağıdaki sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadığını bulun diyor arkadaşlar bize. Şimdi yapılması gereken işlem şu. Bakın 16'nın bölenlerini düşünün. 16'nın bölenleri 1'dir, 2'dir, 4'tür, 8'dir ve 16'dır. 27'nin bölenleri arkadaşlar bakarsak 1'dir, 3'tür, 9'dur ve 27'dir. İkisinde ortak olan sadece kim var? 1 var. Her iki sayı birden başka sayıya bölünmediği için arkadaşlar aralarında nedir diyeceğiz? Asaldır. Şimdi buraya gelelim. 18 sayısına bakarsak 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür, 18'e bölünür. 15'e bakarsak 1'e, 3'e, 5'e ve 15'e bölünür. Birler ortak zaten. Bir de üçler ortak olduğu için arkadaşlar, bakın birden başka sayıya bölündüğü için aralarında asal değildir diyeceğiz. Şimdi burada bir bilgimiz var. Bilgimiz bize diyor ki arkadaşlar, ardışık doğal sayılar her zaman aralarında asaldır. Mesela gelelim çok büyük iki sayı 100 ve 101 arkadaşlar. Ne olacak bizim için? Aralarında asal. Mesela 1500'e 1501. Bu iki sayı tekrardan aralarında asaldır diyeceğiz. Aralarında asal olan 3 sayı çifti yazın diyor. Buradan sonrası artık bizim için çok kolay. 3'e 4 diyebiliriz. 5'e 6 diyebiliriz. Ne diyebiliriz arkadaşlar? 1 milyona 1 milyon 1 şeklinde tarif verebiliriz diyeceğiz. Yukarıdaki sayılardan hangisinin 81 ile aralarında asal olduğunu bulun diyor arkadaşlar. Şimdi bakın 30 sayısı en kolay 3'e bölünür mü? Bölünür. 81 sayısı da 3'e bölünür. 96 da 3'e bölünür. 180 de 3'e bölünür. Arkadaşlar bakın 81 ve 180 1'e bölünüyor, 3'e bölünüyor. 96 ve 81 1'e bölünüyor, 3'e bölünüyor. 81 ve 30 1'e bölünüyor, 3'e bölünüyor. Bu durumda aralarında asal değildir. Sadece 140 sayısı arkadaşlar ve 81 sayısı sadece 1'e bölündüğü için aralarında asaldır diyeceğiz. Yukarıdaki kartonda yazan sayı çiftlerinden aralarında asal olanların yer aldığı kısımları boyayınız diyor arkadaşlar. 7 ve 16 sadece 1'e bölünür. 15 ve 32 sadece 1'e bölünür. 45 ve 18 1'e bölünür, ekstradan 3'e bölünür, olmaz. 84 ve 49 1'e bölünür, 7'ye bölünür, olmaz. 21 ve 22 ardışık olduğu için aralarında asaldır, alıyoruz. 91 ve 103 arkadaşlar aralarında asal olduğu için alıyoruz tekrardan. 145 ve 200 1'e bölünür, 5'e bölünür, aralarında asal değildir. 4 ve 25 arkadaşlar sadece 1'e bölündüğü için aralarında asaldır diyeceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.